Kuruluşundan günümüze kadar geçen sürede Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, teknik ve eğitim yatırımlarının yanı sıra sosyal altyapıya yönelik çalışmalarını da sürdürmekte. Bu kapsamda öğrencilerimizin sosyal aktivitelere dahil olacağı ve spor dolu bir eğitim hayatı geçirmesine olanak sağlayacak Esenboğa Spor Kompleksi'nin yapımına başlıyoruz. Dünyayı Türkiye'nin başkentine bağlayan Esenboğa Havalimanı'na komşu olacak Aybü Spor Kompleksi, başta kıymetli öğrencilerimiz olmak üzere ulusal ve uluslararası alanda birçok sporcu ve müsabakalara ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Doğayla iç içe bir alanda yer alacak spor alanları aynı zamanda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği havalimanı metrosunun da son durağında olmasıyla tüm Ankaralı gençlere hizmet verecek. altmış beş bin altı yüz metrekare üzerine yapılması planlanan Aybü Esenboğa Spor Kompleksi'nin ilk etabında sekiz kulvarlı doğal çim yüzeyli atletizm pisti, futbol sahası, soyunma odaları, beş yüz seyirci kapasiteli iki adet çelik tribün ve peyzaj alanları yer alacak. İkinci etap spor kompleksi projesinde ise iki bin beş yüz kişilik kapalı spor salonu, antrenman salonu ve yarı olimpik yüzme havuzuyla gençlerimiz doğayla sporun keyfini Esenboğa Külliyesi'nde sürecek.